Bugün FC25 oyununda Survivor modu yaparak Süper Lig'in en iyi oyuncusunu belirliyoruz. Süper Lig'deki en yüksek reytingli 20 tane oyuncu 4 turda karşı karşıya gelerek en sona kalmaya çalışacak. Videoya devam etmeden önce büyük emek harcadığımız kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. 2000 abone olmamıza çok az kaldı, desteğinize çok ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, ilk tura başlamadan önce hemen konseptimizi anlatalım. Toplamda 4 tur yapacağız ve Süper Lig'in en yüksek reytingli 20 tane oyuncusunu bu turlarda karşı karşıya getireceğiz. İlk turda 20 tane oyuncumuzu iki ayrı takımda bir araya getirerek 90 dakikalık bir mücadele yapacağız. Bu maçı kazanan takımdaki 10 tane oyuncu bir üst tura yükselmiş olacak. Kaybeden takımdakiler ise elenecek. İkinci turda ise penaltı kapışması yapacağız. Beşerli penaltıları kazanan takımın oyuncuları 3. tura yükselecek. Bu turda ise kalan 5 oyuncumuzu 5 ayrı takıma transfer edeceğiz. En yüksek verim veren 2 oyuncu finale yükselmiş olacak. Final aşamasında ise bu iki oyuncu karşı karşıya gelecek ve kazanan oyuncu bu mücadelenin galibi olmuş olacak. Şimdi hemen ilk turumuza başlayalım. Burada Adana Demirspor ve Göztepe, yani mavi takım ve kırmızı takım olarak ayırdık. Adana Demirspor'da En-Nesyri, Immobile, Morata, Rafa Silva gibi oyuncular var. Kırmızı takımda ise Osimhen, Dzeko, Icardi, Talisca, Mertens gibi oyuncular var. Bu maçı kazanan takımın oyuncuları bir üst tura yükselecek. İki takıma da 80 reytinglik iki tane kaleci transfer ettik. Kaleyi onlar koruyacak. Ve ilk maçımız başladı. Mavi takım kırmızı takıma karşı Maximen'le sol kanattan geliyor mavi takım. Morata harika ilerledi, son anda Savic. Bu arada iki takımı da 4-2-4 formasyonunda düzenledik arkadaşlar. Forvet oyuncuları birazcık daha fazla olduğu için hücuma yönelik bir oyun oynayacaklardır diye düşünüyoruz. Morata ile geliyor mavi takım, bir vuruş Mendy, dönen top Morata attı. Morata attı, mavi takımı 1-0 öne geçiriyor. Henüz dakika 2'de 1-0 öne geçti mavi takım. En-Nesyri'nin takımı 1-0 öne geçmiş oldu. Bakalım Osimhen buna cevap verebilecek mi? Harika bir dribling Rafa Silva'dan. Rafa Silva içeriye gidiyor. Morata bomboş. Rafa Silva gidiyor. Rafa Silva çevirdi. Dönen top En-Nesyri attı. En-Nesyri kırmızı takımı darmaduman ediyor. Yani Icardi, Dzeko gibi oyuncuları da var kırmızı takımın. Net bir gol bulmaları lazım. Yoksa bu maçı 2-0 kaybedecekler. Şimdi Simon Banza ile geliyor kırmızı takım, Osimhen'e verdiler. Osimhen karşı karşıya bir vur. Çok kötü vurdu Osimhen. Osimhen bunu atması lazımdı, atamadı. Morata ile geliyor mavi takım bir kez daha. Morata çok iyi girdi içeriye. Morata karşı karşıya, Morata 3'ü attı. Morata ve En-Nesyri inanılmaz bir performans gösteriyor gerçekten. Üstleri çamur olmuş arkadaşlar, görüyorsunuz. Taraftarlar Domini'ye kadar gitmişler, takımlarını destekliyorlar. İnanılmaz bir destek gerçekten. 3-0 yaptılar daha ilk yarı bitmeden. Yani bu kadar farkın oluşmasını gerçekten beklemiyordum. Morata'nın 2, En-Nesyri'nin 1 golüyle mavi takım 3-0 önde. En-Nesyri muhteşem çalımlar attı. Verdi pasını Rafa Silva, Morata Atıyor. Morata neler yapıyor böyle abi, hat-trick yaptı 36. dakikada. Edin Dzeko bakalım gol atabilecek mi? Edin Dzeko, Edin Dzeko attı. Bakalım bu gol onları umutlandırabilecek mi? Dakika 63 oldu. Bu sefer soldan geliyorlar Maximen'le. Maximen içeri çevirse çok tehlikeli olur. Çaprazdan harika bir gol attı Maximen. İnanılmaz bir gol atıyor. Yusuf En-Nesyri'ye koşuyor. Senin için attım bu golü diyor resmen. Maximen de tam Survivor olacak adam arkadaşlar. Böyle kıvrak hızlı falan. Soldan Maximen'le geliyor. Bir kez daha mavi takım. Maximen 6'yı attı. Şov yapıyor artık Maximen. Şimdi Osimhen aldı. Osimhen karşı karşıya vurdu attı ama bu golün hiçbir faydası yok maalesef kırmızı takıma. Sadece prestij golü olmuş oluyor. Ve maç sona erdi. Mavi takım 6-2'lik çok ezici bir skorla galip gelmeye başardı. En-Nesyri ve Morata'nın olduğu takım bir üst tura yükselmiş oldu. Kırmızı takımın oyuncuları ise bu turda oyuna veda ettiler maalesef. Burada dikkat çeken oyuncular tabii ki de Osimhen, Dzeko, Icardi, Talisca ve Fred gibi futbolcular artık bu oyunda yoklar. Bir üst tura çıkan mavi takımda ise Morata, En-Nesyri, Rafa Silva ve Davinson Sanchez gibi oyuncular mücadeleye devam edecekler. Ve ikinci turda penaltı kapışmasındayız. Mavi takımda Immobile, Morata, Maximin, Torreira ve Davinson Sanchez penaltıları kullanacak. Kırmızı takımda ise Dusan Tadic, En-Nesyri, Rafa Silva, Barış Alper Yılmaz ve Milan Skriniar var. Ve ilk penaltıyı Immobile kullanıyor. Mavi takımdan Ciro Immobile sağ köşeye bıraktı. Hata yapmadı Immobile. Dusan Tadic geliyor kırmızı takımda. Dusan Tadic o da attı. Tehlikeli bir penaltı kullandı. Aynı Rangers maçındaki gibi yaptı. Şimdi Morata mavi takımda. Morata sağ köşeye muhteşem bir penaltı atıyor. Kırmızı takımda Yusuf En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri kaçırdı. Kırmızı takım ilk penaltıyı kaçırdı. Maximin hata yapmadı. Takımını öne geçirdi böylelikle. Şimdi Rafa Silva kırmızı takımda geliyor. Rafa Silva o da attı. Ama bir penaltı önde şu anda mavi takım. Torreira geliyor. Torreira vurdu attı. 4-2 yaptı Torreira. Kırmızı takımın bu penaltıyı atması lazım. Barış Alper Yılmaz topun başında. Barış Alper Yılmaz geliyor. Çok kritik bir penaltı. Barış Alper Yılmaz attı. Son penaltıya taşıdı umudunu kırmızı takımın. Mavi takımda stoper oyuncusu Davinson Sanchez topun başında. Eğer atarsa takımı ve oyuncularını bir üst tura taşıyacak. Davinson Sanchez. Davinson Sanchez bu golü atıyor ve takımı bir üst tura taşımayı başarıyor. Böylelikle mavi takımdan Saint-Maximin, Morata, Immobile, Torreira ve Davinson Sanchez 3. tura yükselmiş oldu. Şimdi bu 5 oyuncuyu Süper Lig'de 5 ayrı takıma ekleyeceğiz ve en yüksek verim veren 2 oyuncu finale çıkmış olacak. Burada tabi Davinson Sanchez'in bir dezavantajı söz konusu verim açısından ama o da en azından stoper oyuncuları arasında en yüksek tura yükselen isim olmuş oldu. Ve 3. turdayız. 5 oyuncumuzu da Süper Lig'de aynı güce sahip 5 ayrı takıma transfer ettik. Bu turda en çok verim veren 2 oyuncu finale yükselecek. Saint-Maximin'i Adana Demirspor'da oynatacağız.
Lucas Torreira Antalyaspor'da mücadele edecek. Davinson Sanchez Bodrum FK'da, Ciro Immobile Sivasspor'da oynayacak ve Alvaro Morata da Hatayspor'da mücadele edecek. Bakalım en yüksek verimi hangi oyuncular verip finale yükselmeyi başaracak. Ve sezon sonuna geldik. Hemen oyuncularımızın istatistiklerine bakıyoruz. Burada Saint-Maximin 36 maçta 6 gol 3 asist yapmış. Toplamda 9 verim vermiş oldu. Antalyaspor'da oynayan Lucas Torreira maalesef yalnızca 1 gol atabiliyor. Hatayspor'da Alvaro Morata 11 gol 2 asist yapmış. Toplamda 13 verimi var. Ciro Immobile Sivasspor'da 20 gol 3 asist yapıyor. En yüksek verimi veren oyuncu oldu. Toplamda 23 verime ulaştı. Ve Davinson Sanchez de beklentilerin düşük olduğu bir oyuncuydu. Bir gol tek atabilmiş. Yine de en üst tura çıkan defans oyuncusu olmayı başardı. Böylelikle 23 verim veren Ciro Immobile ve 13 verim veren Alvaro Morata finale çıkmış oldu. Ve final maçındayız. Ciro Immobile Alvaro Morata'ya karşı. Burada kazananı şu şekilde belirleyeceğiz. 3'e 3 sokak futbolu yapacağız. İki oyuncumuza da 58 reytinglik ikişer oyuncu eşlik edecek. Bu oyuncuların reytingleri çok düşük olduğu için maça çok etkileri olmayacaktır. Burada Immobile ve Morata'nın bireysel yetenekleri daha çok ön plana çıkacak. Maçı kazanan oyuncu FC25 Survivor modunun da galibi olmuş olacak. Final maçına geçmeden önce arkadaşlar bu videoya çok büyük emek verdik. Eğer kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Ve maçımız başladı. Burada Dominik teması oluşturmaya çalıştık. Bu arada Immobile mavi takımda, Morata kırmızı takımda oynuyor. Kırmızı takım geliyor. Morata harika çalım, Immobile yine atamadı Morata. Daha çok inisiyatif alan oyuncu bu maçı kazanır arkadaşlar. Şimdi Morata yine kaçırdı. Abi inanılmaz kaçırıyor. İki oyuncu da gerçekten golü atmak da çok zor ama Immobile gidiyor. Immobile, Immobile, Ciro Immobile, o da atamadı. Şimdi kaptılar topu. Versene abi Immobile'ye, niye vermedin? Attılar ama sonunda attılar. Mavi takım golü attı ve Immobile'yi 1-0 öne geçirmiş oldular. Şimdi Immobile aldı bir kez daha. Ciro Immobile pasını verdi. Bir kez daha aldı Immobile. Morata karşısında bir çalım attı. Immobile yine kaçırdı. İki oyuncu da acayip goller kaçırıyor. Şimdi Morata aldı. Morata bunu da atamadı Morata. Şimdi 58 reytinglik oyuncu aldı. 58 reytinglik oyuncu ikinci golü attı abi. Şaka gibi gerçekten ya. Yine de burada zaten oyuncuların etkileri aynı olduğu için arkadaşlar çok bir değişiklik yok yani. Ona yapacak bir şeyimiz yok artık. Birebir direkt olarak karşı karşıya getiremiyoruz FC25'te. En az iki tane daha oyuncu olmaları lazım yanında. Bu arada Morata atıyor golü. Sonunda attı abi. Sonunda 2-1 oldu. Dominik'in ıssız çöllerinde bakalım Survivor kupasını kim kazanacak? Kırmızı takım geliyor. Morata kaçırdı. Morata kaçırdı abi. Bunu atsaydı 2-2 yapabilirdi. Olmadı maalesef. Immobile.
Immobile, Immobile, Immobile bunu da atamadı. İki oyuncu da kaçırmaya devam ediyor. Morata aldı bir kez daha, içeriye çevirdi. Morata'nın pasında takım arkadaşı gol atmayı başarıyor ve 2-2'ye geldi skor. Immobile bomboş kaldı bir anda takım arkadaşının pasıyla inanılmaz bir hata kırmızı takımdan. Arkaya bir kaçtı böyle Immobile, boş kaleye atmış oldu ve 3-2'ye getirdi skoru. Morata harika çalım. Morata, Morata önünde kaldı top. Morata dışarıya vuruyor. Morata bu golleri kaçırdığına çok üzülecek abi ama adamlar haklı. Uzun zamandır açlar, susuzlar. Gol atamamaları da normal tabii ki de. Şimdi Morata aldı. Morata atabilecek mi? Morata atıyor. 3-3'e getiriyor. Gerçekten inanılmaz çekişmeli gidiyor abi. Ve ilk devre sona erdi arkadaşlar. 3-3'lük eşitlik var. Kırmızı takım yine çok net bir gol kaçırdı. Morata aldı topu. Yine direkten döndü. Yine direkten döndü abi. Immobile. Immobile gidiyor. Immobile kaçırıyor. Şimdi kırmızı takım geliyor. Defans girdi araya. Immobile'ye verdiler. Immobile atarsa öne geçirecek takımını. Ciro Immobile bir kez daha atıyor. Morata'nın önünde seviniyor. Resmen nispet yapıyor. O kupayı ben alacağım diyor Ciro Immobile. Kırmızı takım geliyor bir kez daha. Kırmızı takım attı. 4-4'e getirdiler abi. İnanılmaz çekişmeli gidiyor. Bir mavi takım atıyor, bir kırmızı takım. Şimdi mavi takım geldi. Bomboş kaldı. Santradan attılar direkt. 58 reytinglik oyuncu attı. Immobile'nin pasında asist yaptı bir kez daha Immobile. Bu arada eklediğimiz iki oyuncu da, yani 58 reytinglik oyuncuların hepsi defans oyuncusu arkadaşlar. Hücum oyuncuları değiller. Etki etmemeleri adına öyle yaptık. Immobile'ye versene abi pası, vermedi. Atamazsan var ya Immobile'nin seni sağlam bir dövmesi lazım abi ya. 5-4 Immobile'nin takımı hala önde. Morata ile geliyor bu sefer. Kırmızı takım. Bunlar da atamadılar. Son bir dakikaya girmek üzereyiz artık. Maçın sonuna doğru geliyoruz. Bomboş kaldı. Morata atamadı. Morata atamadı. Immobile aldı. Immobile gidiyor. Verdi pasını takım arkadaşına ve attılar. 6-4'e getirdiler. Mavi takım ilk defa iki farklı öne geçmiş oldu. Immobile gerçekten Morata'ya göre çok daha etkili arkadaşlar. Kazanırsa hak etmiş olacak ama Morata da ilk maçta gerçekten şov yapmıştı. İlk turdaki maçta kırmızı takım bir gol daha kaçırdı abi. Şimdi mavi takım geliyor. Bomboş kaldılar ve farkı 3'e çıkartıyorlar. 7-4 oldu. Maçın son 30 saniyesi artık. Mavi takım bir gol daha atmayı başardı. Artık çok kolay gol atıyorlar abi. Topu kapıp diye kaleye gidiyorlar. Fark 4'e çıkmış oldu. Ve maç sona eriyor arkadaşlar. 8-4'lük skorla Immobile'nin takımı, yani mavi takım maçı kazanmış oldu. Böylelikle FC25 Survivor modunun kazananı Ciro Immobile oldu. Gerçekten tahmin etmesi zor bir isim. Çünkü en başta şüphesiz hepimizin aklına Osimhen ya da En-Nesyri gibi futbolcular gelmiştir. Onların arasından sıyrıldı Immobile, finale kadar yükseldi ve finalde de Morata'nın takımını mağlup ettiler. Hem de 4 farklı mağlup ettiler arkadaşlar. Burada zaten rahat bir şekilde 58 reytinglik oyuncuların çok bir etkisinin olmadığını görmüş olduk. Böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. 2000 abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var.
Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuildlerde yorumunuza videomuzda yer verdiğimizi de unutmadan söyleyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.